Siz yeni kaymakamımızsınız. Okudum gazetede isminizi geçti. Merhaba efendim.
Sayın Müsteşarım, Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, değerli konuklar, hoş geldiniz. Geçen sene temellerini yine bu zamanda çadırda attığımız ve İzmir, İstanbul, Ankara'da e, tanıtım sergisi düzenlediğimiz Bodrum Deniz Müzesi'ni bugün bu güzel binada açılışını yapmanın mutluluğunu yaşamaktayız.
Sayın Müsteşarım, Sayın Deniz Ticaret Genel Müdürü, sevgili sınıf arkadaşım, Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, değerli başkanlarım, Sayın Bodrumlular, değerli misafirlerimiz. Şu anda açılışını yapmak için toplanmış bulunduğumuz bu mekan, özellikle denizcilik mevzuunda ülkemizin en önemli merkezlerden birisi olan ilçemizin bu konudaki geçmişine ışık tutacak. Geçmişini bilmeyen ve ders almayan toplumların gelecek garantilerinin olmadığını biliyoruz. Bu kadar büyük bir denizcilik tarihine sahip olan ilçemiz şimdi bu müzeyle geçmişine sahip çıkıyor.
Böyle bir e, müzenin şehrimize kazandırılmasından dolayı çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Sayın Müsteşarım, Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, değerli başkan arkadaşlarım, Bodrum'un değerli sivil toplum örgütü başkanları. Bugün gerçekten burada Bodrum tarihiyle yüzleşiyor, tarihiyle buluşuyor. Bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesi buydu. Çünkü Bodrum hiçbir zaman kolay Bodrum olmadı. Ve altında büyük emeklerin olduğunu bir defa daha burada sergilemek bizim herhalde boynumuzun borcu diye düşündük. Bir emek ürünüydü bu, İnanma ürünüydü. Biz inandık ve bu güzel güne getirdik burayı.
Sayın Valim, Sayın Kaymakam, Sayın Başkanlar, değerli Bodrumlular, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ama bir şey şiirlere, şarkılara, türkülere, edebiyata konu olmuşsa o yaşanıyor demektir. O kültür olmuş demektir. İşte Bodrum'da bu var. Bir de bunun tarihsel geçmişi var. Ben bu Deniz Müzesi'nin açılmış olmasından duyduğum memnuniyeti dile getiriyorum. Hele ki bu Deniz Müzesi Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın diktiği bu e, ağacın e, gölgesinde çok çok da bir e, yakışmış. Tebrik ediyorum. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizi denizci selamıyla selamlamak, selamlamak istiyorum. Rüzgarınız kolayına, provanız neta olsun. Allah selamet versin.
Bunlardan sağ olanlar var. Burada hala şeyler var. Kirli Mehmet var.